Kadınların da çoğu alanda başarılı olduğunu göstermek bizim amacımız.
Otobüs şoförü kadın da hem yolcular için hem de trafikte çok daha iyi olacağını düşünüyorum açıkçası. Çünkü biz neredeysek orası güzelleşiyor.
İETT ailesine katılacak 25 yeni kadın otobüs şoförü için mülakatlar tamamlandı. Şimdi adayların direksiyon sınavı yapılıyor.
Sınavımızı yaptık, çok güzel geçti. Nasıl yapacağımız öncesinde gösterildi. Biz elimizden geleni yaptık, hevesliyiz. İşimizi en güzeliyle, layığıyla yapmaya çalışacağımızı ümit ediyorum.
Sınav sistemi gayet güzel. Slalom yaptırıyorlar, geri geri yapıyoruz. Yeteneğimizi ve kabiliyetimizi ölçüyorlar. Gayet güzel.
Uzman direksiyon eğitmenlerimiz şu anda sürüş güvenliği, trafik kurallarına uyum, manevra becerisi gibi yeteneklerini ölçerlerken biz de aynı anda stres altında sakin kalabilme becerilerini ölçüyoruz adaylarımızın.
Heyecanlıydı ama güzeldi, çok eğlenceliydi. Büyük araç kullanmanın keyfi çok daha bir farklı.
Kadın olarak özel bir iş bu. O yüzden çok gurur duyuyorum ben. Kadınları görünce de seviniyorum. Ne kadar çoğalırsak, ne kadar çok olursak bu işte o kadar mutlu oluyorum yani.
16 milyon için çalışıyoruz.